Edelim biz. Devam edemiyoruz ama bu şekilde. Ben takılıyorum. Konsantrasyonum dağılıyor yani. Savcım bu kadın manyak mı? Delirdi mi? Niye bu kadar çok masrafa girsin? Niye bizimle uğraşıyorsun? İşi gücü bitti mi bu kadının ya? Ne diyeceğim savcım? Ne diyeceğim savcım? Oğlum.
Babanı kaçıracağını söyleyeceksin ya.
Anladın mı beni?
Savcım, savcım anladım. Söyler misiniz savcım? Anladım. Kendisini iletebilir misin?
Ya tamam anladı çocuk.
Anlaşıldı mı Akgün?
Anladım.
Güzel.
Abi psikopat gibi gülüyorsun, yarın aşık olmuşsun.
Cemre.
Espriydi.
Babanla seni çıkaracağız demedi.
Babanla seni çıkaracağız.
Adı Beyincik Sedat'tı.
Olayın merkezinde yer alacak çünkü.
Kim ben merkezinde?
Sen merkezi, evet. senin, Senin konumun merkezi, evet.
Allah Allah.
Oğlum sıkıntın var. Lan! <laughs> Ya Allah Allah ya. Lan şaka, Lan şaka.
Şaka lan şaka. Ay ilacının senin ben.
Ee, seni takdir ettiğimi söylemiştim.
Takdirname getirdim.
Yorma beni Akgün.
Abi tamam abi. Öp, öpüşün bari ya. Allah delireceğim, vallahi delireceğim. Bu nedir ya?
Şaka mı yapıyorsunuz siz?
Bir sorabilir demiştim Yağmur'a.
Yağmur Hanım.
Anne.
Ah. Dalga mı geçiyorsun benimle?
Yo.
Lan sen önce koluna taktığın aç kopile bak, ondan sonra gel kaliteden bahset. Ezik. Leşval ne lan? Pislikler.
Pislikler ya. Önüne gelen pislik yorum yazmış işte. Feyyaz nereye gidiyorsun abi? Dursana. A V M önü dedik ya.
Güzel bir yemeğe gelir.
Üf bilmiyorum hadi darlama beni.
Yeter lan ya, yeter ya, yeter.
Para mara yok kasada.
Aa. Harbiden de yok.
Şey yapayım Ahmet, ne yapıyorsun Ahmet?
Bıyık.
Tamam yeter, bağır çağırma bana.
Lan cevap verme bana.
Aldın işte çantayı aldın. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum?
Çok şükür yarabbim.